Tüm çocukların benzersiz olduğu inancıyla 50 yılı aşkın süredir Cumhuriyet nesilleri yetiştirmenin gurur ve sorumluluğunu taşıyoruz. Köklü akademik geçmişimizle öğrencilerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürebilecek güçlü ve destekleyici bir temel oluşturuyoruz. Öğrenmek için ilham verici bir ortam sağlayarak bu yolculuğu her çocuk için özelleştiriyor, aldığı eğitimin izlerini yaşam boyu taşıyacak öğrenciler yetiştirmenin bilinç ve sorumluluğunu her daim taşıyoruz. Anaokulundan 12. sınıfa kadar çocuklara yönelik hizmet veren MEF okullarında eğitimin ders kitaplarının ve sınıfların ötesine geçtiği anlayışıyla eğitim içeriklerini ve öğrenme ortamlarını yapılandırıyoruz. Öğrencilerimizi küreselleşen topluma katkılarda bulunacak duyarlı, araştırmacı, açık fikirli bireyler olarak yetiştiriyoruz. Kendini işine adamış öğretim kadromuz, kampüslerimizde sunduğumuz olanaklarımız ve en yeni eğitim programlarımızla öğrencilerimizi gereken bilgi, beceri ve değerlerle güçlendiriyoruz. Tutkulu eğitimcilerimizle her öğrencinin içindeki potansiyeli beslemeye kararlıyız. Sahne sanatları, yaratıcı sanatlar, bilim, teknoloji ve spor alanlarında okul deneyimini zenginleştiren birinci sınıf eğitim fırsatları sunuyoruz.
İnovasyon bizim özümüzdür. Eleştirel düşünme, yaratıcılık ve problem çözmeyi içeren müfredatımızı dinamik dünyanın taleplerini karşılayacak şekilde geliştirirken, öğrencilerimizin keşfetmeye ve sorgulamaya teşvik edildiği bir merak kültürü oluşturuyoruz.